Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Telefona yükledim Minecraft'ı A P K ile falan. Bugün Minecraft oynayacağım. Bir evler falan yapacağız yaratıcı modda. Arkadaşlar ama kameramı kapatmak zorundayım çünkü hiçbir yer gözükmüyor böyle. Yani siz göremezsiniz diye. Şimdi hemen şuradan bloklar seçelim. Şöyle şunu alalım. Alalım bunu. Başka ne alalım? Ev yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Bakalım nasıl bir ev olacak. İki katlı yapmayı düşünüyorum. Ya biraz da Minecraft çekeyim dedim. Dur, camlar şurada. Heh. Hangi renkte cam olsun? Önce şöyle sarı alalım. Şöyle sarı alalım, evet. Hemen şimdi evimize başlayalım. Şöyle iki katlı bir ev yapmayı düşünüyorum. Şöyle hemen yapalım. Dur bir dakika, kır buraları. Heh. Tamam, bu kadar büyüklük yeter. Şuradan da şey yapalım. Allah, ne oluyor? Sensitivity çok fazla herhalde. Yani hassasiyet ayarları. Dur onu hemen ayarlayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, hassasiyeti ayarladım. Şu an olduğunu düşünüyorum. Evet, şöyle uçalım bir dakika. Şuraları. İki katlı bir ev yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur. Yani şöyle yapalım. Biraz da Minecraft çekeyim dedim. A P K yollarıyla bedava indirdim bu arada arkadaşlar. Yani Google'a girip Minecraft A P K indir falan yazdığınızda oyun kulüpten bedava indirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ben oyun kulüpten indirdim yani. Ben bayağı mı gittim lan? Çok gittik abi. Konuşmaya daldım bir an, şaşırdım. <laughs> Şöyle kır buraları, dur. Şurayı bağla. Bakalım nasıl olacak yani, umarım güzel olur. Şöyle. Ne oluyor be? Heh, tamam, şöyle ses geldi de o yüzden şey yaptım. Evet arkadaşlar, şuraları da yapalım. Dur abi, olmadı, dur. Şöyle. Evin temelini yapıyorum. Buraları keseyim. Evet arkadaşlar, şöyle evin temelini birazcık yaptım. Şimdi kapıları koyuyorum. Şöyle cam olsun üstünde. Camları ekleyelim. Belki iki katlı yapamam ama yani iki katlı evleri yapamıyorum biraz. Yani kötü yapıyorum yani ama yapmaya çalışacağım. Umarım güzel olur. Yani şöyle sarı cam da yakıştı sanki biraz şöyle. Biraz cıvıttı ama olsun. Güzel. Ben buraları cam kaplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katın çıkacak olduğu merdiveni ayarlıyorum. Şöyle. Ben camla döşedim her yeri. Tamam. Burayı nasıl yapsak? Böyle mi yapsak? Bir dakika bir düşüneyim. Böyle olur mu? Olur ya. Yapacak bir şey yok. Böyle yapacağız. Evet. Tamam, güzel olur. Hatta aklıma daha değişik bir fikir geldi. Şöyle.
Bir dakika. Evet oldu. Yok lan oraya olmadı ya. Neyse böyle yaparım. Bir şey olmaz. Böyle biraz alt kat böyle, yani evin ilk katı böyle biraz dar olacak. Yani dar olacak derken üstü biraz böyle, yani kafamız direkt e, tavana yetişecek, öyle olacak ama yapacak bir şey yok, öyle yapalım olsun. Evet arkadaşlar burayı yaptım. Evin ikinci katını yapıyorum şu anda. Biraz saçma oldu. Ama ne yapayım yani, yoksa tekrar uğraşmak zorunda kalacaktım. Ben çünkü videonun bayağı yerlerini kesiyorum yani. yirmi dakika uğraştım oluyor yani. O yüzden kesiyorum videoları. Yani ne yapayım, yapamadım. Alt kat biraz saçma oldu ama olsun. Şöyle üst katımızı şöyle temellerini falan yaptım. Şöyle temellerini, temelini yapayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar evin çatısını da böyle e, camla kapatayım dedim. Umarım güzel olmuştur. Şöyle ikinci katı hemen bitirmeye çalışıyorum. Yani şuralar için arkadaşlar çok uğraşıyorum. Böyle video siz on dakika on iki dakika falan izliyorsunuz ama yani benim böyle bazen yanlış yaptığım yerler var. Oralara, oralara düzenlemek için yani gerçekten yirmi dakika veriyorum. Yarım saatimi veriyorum resmen yani. Gerçekten öyle. Umarım yani like atarsınız bu videoya. Neyse devam edelim şöyle hemen. Şuraları yapalım. Bakayım kaç dakika olmuş. dört dakika, çok güzel. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın dediğim gibi çok uğraşıyorum böyle şeyler için yani. Siz izliyorsunuz on iki dakika falan diye ama yani ben yarım saatimi veriyorum. Bir saatimi veriyorum böyle şeyler için. Yani çok kestiğim yerler oluyor çünkü yap, yanlış yaptığım yerler oluyor. Kesiyorum araları falan filan. Yani o yüzden arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz yani. Baksanıza arkadaşlar şuraya için mesela çok uğraştım. Neyse. Şuraları kaplayalım. E, güzele gidiyor şu an. Bir dakika şuraya. Yani güzel oluyor yani şu anda. Dur. Evet şu taraf kaldı galiba. Burayı yaptım mı? Yok yapmamışım. Bu taraf kalmış. Çok güzel olsun, yapalım. Bir dakika abi, şura boş mu? Yok tamam. Evet. Dur çatıyı yaptık. Şimdi evin biraz dekorasyonunu ayarlayacağım. Bir dakika abi dur şunu kır. Tamam. Lan oğlum. Abi ben Minecraft'ı çok oynamadığım için böyle <laughs> pro gibi oynayamıyorum arkadaşlar. Bakın böyle kafamız direkt çatıya şey oldu ama bence güzel oldu ya yine de. Şöyle bir dakika yatağın rengini seçelim. Bu arada niye yatak aldım diye sorarsanız az önce akşam olmuştu. O yüzden uyudum. Yani tekrar sabah olsun diye şey yaptım. Yani çünkü akşam izlemezsiniz yani. Böyle karanlık oluyor ya, göremezsiniz burayı diye. Dur şimdi şuraya. Abi bir dakika. Şöyle.
Ee, sonra bak aklıma bir şey geldi. Ne gelmişti oğlum? <laughs> Dur. Buradan şimdi çit alacağız. Beyaz çit ama. Şöyle yatağın kenarına böyle yapacağız. Evet böyle. Güzel oldu. Şimdi ne yapsak? Dur. Ne yapsak ya? Ha, crafting table falan koyalım. Şunu alalım. Sandık. Al, normal sandık al ya. Ne yapacağız diğerlerine? Şöyle askılık da alalım mı? Alalım. Olsun, yine bulunsun. Böyle ona zırhları koyarız, koyarız. Şöyle şurada dursun. Tam eşit olmadı ama. <laughs> Yani olsun. Şöyle. Oğlum o ne değişik durdu orada ya. Şöyle. Bir değişik havası olsun böyle yani. Aklıma hatta bir şey geldi. Şöyle. Bir dakika. Bir tane elmas. Bir tane demir alalım. Birini buna. Allah yok ettik lan. Oğlum nasıl koyuyorduk peki? Neyse askılık al bir tekrar askılı. Nerede oğlum? Zırh askısı. He, bunu kullan. Tamam oldu. Şimdi bunu da buna. Tamam bir dakika şimdi. Video yedi dakika olmuş, çok iyi. Şu alt katın zemini de yapacağım arkadaşlar. Buraları keseceğim biraz. Evet arkadaşlar, yerleri halılarla şey yaptım ama o kadar uğraştım ki yani böyle yani halıları koymakla falan böyle iki saate koyamadım falan. Yani gerçekten çok yoruldum. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir yani dur. Yani abone olmayı falan unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Akşam oluyor bu arada galiba. Yok olmuyor. Aklıma şöyle bir şey geldi. Hemen yapalım onu, dur. Su koyacağım oraya. Böyle onun üstüne geçecekmişiz gibi olacak ama camın üstüne bir dakika koyuluyor mu ama kapı? Camın üstüne kapı koyuluyor mu? Koyuluyor, çok güzel. Tamam. Su alalım. Şuradan su. Kovada ha. Öyle alalım bunu. Koy. Şöyle. Heh. Şöyle kapıları da koyalım. Evet, çok güzel bir ev yaptık arkadaşlar. Bugün Minecraft oynadım. Minecraft oynadım. Şöyle evi de göstereyim size. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ya ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Etrafına iyice bir bakalım şöyle. Eksik bir yeri kalmış mı? Böyle etrafını göstereyim. Üstünden de bir bakalım. Kuş bakışı şöyle.
Evet, gayet güzel oldu bence. Çok güzel oldu. Hatta içeri gidip bir kontrol edelim. Bazı böyle bir yerlere de böyle bir eşya falan koyalım. Belki bir dakika abi, pardon. Şuna şey yapalım. Evet. Dur şimdi. Hemen bakalım. Yani eksik kalan bir yer var mı? Buraya halı koymaya hiç şey yapamam arkadaşlar. Yani alta koymak için iki saat uğraştım resmen ben. Yani buraya da bir videoda yaparım belki. Neyse. Lan oğlum. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle askılık falan, böyle yatakları buraya koydum. Crafting table, sandık falan. Böyle. Çatıyı da yani böyle tavana da böyle yaptım. Camla kapattım yani böyle aydınlık olsun, olsun içerisi diye. Yani biraz kapalı bir ev oldu. Arkadaşlar yanlışlıkla basıyorum, böyle elim değiyor. O yüzden koyuyorum yanlışlıkla. Şöyle göstereyim. Hatta aklıma bir şey geldi. Evet arkadaşlar, şunların kafalarına şöyle kask şey yaptım da böyle. Yani böyle işte. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatacağım. Yani umarım beğenmişsinizdir. on dakika olmuş. Yani bugün Minecraft oynadım. Minecraft'ta ev, evler yaptım. Yani evler yaptım diyorum ya. Ev yaptım arkadaşlar. Şöyle kameramı da açayım. Bir dakika. Yani Minecraft'ta bugün ev yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Yani siz on dakika on bir dakika izliyorsunuz. Ben yarım saatimi veriyorum. Yani kesiyorum bazı yerlere. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.